Otellerde kullanılan yıldız sisteminin arkasındaki tarih nedir? Bir petrol ve gaz şirketi olan ExxonMobil bin dokuz yüz elli sekiz yılında restoran, otel ve spaları değerlendirmek için anonim değerlendiricilere ödeme yapan bir projeyi finanse etmeye başladı. Bu proje gezginlerin gittikleri yerleri beş yıldız üzerinden değerlendirme yapmasını sağlayan bir çeşit mobil rehber ortaya çıkardı. İlk cep boyutundaki bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz mobil seyahat rehberi Amerika'nın Arkansas, Louisiana, Oklahoma, Texas ve New Mexico eyaletlerini kapsıyordu. Operasyon büyüdükçe genellikle yaz tatillerinde çalışan öğretmenler ve lisansüstü öğrencilerden oluşan saha müfettişleri üç günlük bir hızlandırılmış eğitim aldılar ve değerlendirme için bir nokta yetmiş beş dolar ücret aldılar. Çok fazla ilgi görmesi nedeniyle hızla büyüyen bu proje, günümüzde tüm dünyada sadece otellerin değil, restoranlardan giyime kadar her alanda kullanılan puanlama sistemine dönüştü.